Af, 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 af çıksın, memleketin yüzü gülsün. Kader mahkumları çoğu, zindanlar doldu taştı. Suçlu onlar değil, düzene mahkum oldular, Roma'ya esir oldular. Size bir tek sözüm var, günahsız olan ilk taşı atsın. Size bir tek sözüm var, günahsız olan ilk taşı atsın. Bir Ömer çıkar Kudüs'ten, bilir ki kabahat onları, onları içeri tıkanların, içeri atanların. Der ki kader mahkumları dışarı, der ki kader mahkumları dışarı. Ömer, Ömer, Ömer gelecek. Adalet yerini bulacak. Ömer, Ömer, Ömer gelecek. Eziyetler son bulacak. İslam ezilen insana gelmiş. Ezen insan Müslüman değil. İslam garipler için gelmiş. Zalimler, siz zalimler Müslüman değilsiniz. İnancımız bunu emreder. Yeter, garibana vurduğunuz yeter. Hüküm konulmuştur çoktan. Ömer'in yoluna gidene selamımız var. Hüküm konulmuştur çoktan. Ömer'in yoluna gidene selamımız var. Değirmen taşı çalışır, garipleri öğütür. Roma'dan çıkan kanunlar İslam'a uygun değil. Sil baştan yazalım hukukumuzu. Bu hukuk aileleri yuttu, yıkıldı bütün yuvalar. Ömer'in yolunda gidene selamımız var. Sil baştan yazalım hukukumuzu. Bu hukuk aileleri yuttu, yıkıldı bütün yuvalar. Ömer'in yolunda gidene selamımız var. Af, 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 af çıksın, memleketin yüzü gülsün. Kader mahkumudur çoğu, zindanlar Doldu taştı.